Abdullah Erdem, Okul Müdürüyüm.
Tamam, burayı sen idare ediyorsun.
Evet efendim.
Sağ olun. Selamünaleyküm. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Geçmiş olsun.
İyi olacağız inşallah.
İnşallah.
Yanınızdayız. Bugünler de geçecek.
İnşallah.
Cenab-ı Allah'tan geldi. Ne yapalım?
Tabii ki Rabbimden geldi yani elden gelecek bir şey yok.
Devlet olarak inanın bütün gücümüzle gayret ediyoruz. Baştan beri. Yani ondan hiç şüpheniz yok.
Allah razı Tabii ki, tabii ki.
Eksiğimiz olabilir mi? Olabilir. Çok büyük bir afet. Çok büyük bir afet.
on ilimizde olması.
Tabii.
Allah razı olsun. Çok memnunuz. Çok çok şükür. Hocalarımızdan da Allah razı olsun.
Kayıplarımız çok acı.
Çok acı. Çok.
Allah geride kalanlara sabır versin.
Allah bir daha yaşatmasın.
Amin.
Hadi çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Nasılsınız arkadaşlar?
Ardahan'dan gelmişler Sayın Valim.
Maşallah.
Öyle mi? Maşallah.
Döndüğünüzde valimize selamımı söyleyin. Osmaniye valimize selam var diyor. En güzel sınav verenlerin başında Milli Eğitim
Evet, evet Sayın Valim.
Mescit, lavabo, bayan, erkek hepsi zemini kullanır.
Burayı kullanın.
Zemini kullanır. Zemin efendim. Üst kata çıkarmıyoruz.
İyi, tamam. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Görüşürüz.